Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir başlık. Mürtedlerin ve hakka karşı inat eden kafirlerin tövbe etmelerini istemek, onlarla savaşmak kitabı. Başlığımızın dipnotunda kardeşlerim diyor ki, İrtidat, Arapçada red, kökünden gelen bir sözcüktür. Lügattaki anlamı dönmek demektir. İslam literatürüne dinde dönmek, dinden dönmek, yani İslam'dan bilinçli bir şekilde çıkmak anlamına gelen bir terim olarak geçmiştir. Kuşkusuz bu terimin kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. İrtidat eden kimseye, yani bilerek, düşünerek ve karar vererek İslam'dan çıktığını söyleyen ya da buna ilişkin kanıtlayıcı bir tavır gösteren erkeğe mürted, kadına mürtedde denir. İrtidat Arapçada bir kelime olup ridde kelimesinden türemiştir. Yani reddetmek, geri çevirmek ve her işten rücu etmek gibi manalara gelir. Istılahta iman ettikten sonra İslam'dan dönmeye verilen isimdir. İslam dinini terk edip başka bir dine geçmek veya eski inancına dönmeye irtidat, bunu yapan kimseye de mürted denir. Mürted, kişilik zaafı olarak olan biridir. Kişilik zaafı olan biridir. Doğru bir bilgiye ve sağlam, sağlam bir görüşe sahip olamamıştır. İnandım dediği dine yeterince, dini yeterince benimsememiştir. Bir başka fikir veya inanç, hoşuna giden bir dünyalık onu daha çok etkilemiştir. İslam'dan çıkarsam, gayrimüslimlerin safına geçersem maddi bir çıkar kazanabilirim diye düşünmüştür. Kendisine çok süslü gösterilen İslam dışı hayat şekilleri daha çok hoşuna gitmiştir. Nefsinin arzuları kabarıp taşmıştır. Çok şey istemektedir. Birçok şeyden zevk alma arzusundadır. Ama Müslüman kaldığı müddetçe bunlara ulaşması zordur. Zaten pamuk ipliği ile bağlı olduğu İslam bağını hemen koparıp atmaktadır. Evet kardeşlerim. Bu ana başlığımızda bir alt başlığımız var, bir bab. O babın da bir dipnotu var. Önce başlığımızı okuyalım. Diyor ki bu bab başlığında Allah'a şirk koşanın günahı dünyada ve ahiretteki cezası babı. Bu başlığın dipnotunda da diyor ki tevhid ve şirk insanlık tarihi boyunca insanların bağlana geldiği iki dinin adıdır.
İnsanlık tarihi şirkle tevhid arasındaki mücadeleden ibarettir. Bütün peygamberlerin tebliğlerinde vurguladıkları temel esas tevhiddir. Kur'an-ı Kerim'in üzerinde en çok durduğu konu tevhidin önemi ve şirkten uzak durulmasıdır. Şirk sadece putlara tapmak değildir. Nefsin istedi, istekleri peşinde koşmak, <clears throat> Allah sevgisi yerine dünya sevgisini tercih etmek, bunların sonucunda Allah'ın hükümlerinden birini dahi reddetmek şirktir. Şirkin mazisine indiğimizde bu ümmetten önce daha önceki ümmetlerde de var olduğu Kur'an-ı Kerim'den öğrenmekteyiz. Cenab-ı Hak bu insanlığın başı olan Adem ile Havva'yı yaratır. Hem onlara hem de zürriyetine tevhid dinini seçer. Öncelikle insanlar Rablerini bilerek yalnız ona şirk koşmadan ibadet ederlerdi. Bu yüzden onlar tek bir ümmet ve millet idiler. Tabiatıyla bunu Allah o ümmete nebiler yoluyla öğretmişti. Erkeğiyle kadınıyla Müslüman ve muhavvit, muhaf, muah, muvahhid idiler. İçlerinde Allah'a şirk koşan, kabirlere ve velilere kulluk eden, onlara yalvaran, putlara tapan ve Allah'ın dinine hurafeler sokan kimseler yoktu. Yine kendilerine secde edilen bir put, mescit haline getiren bir türbe, bereket umulan bir ağaç ve taş, kurbanlar kesilen ve adaklar anılan, an, adanılan yatırlar da yoktu. Kendinden medet dilenilen bir melek ve Resul veya salih bir veli de bulunmuyordu. Hayatlarında bütünüyle tevhid akidesi hem inanç hem de amel yönünden hakimdi. Ancak insanların Allah'a hakkıyla itaat üzere olup kulluk etmeleri hiç şüphesiz şeytanı rahatsız ediyordu. Bu yüzden onları hak yoldan sapı, saptırmak için çeşitli cinsi ve sinsi ve süslü yöntemlere başvuruyor ama bir türlü hedefine varamıyordu. Sonra insanların değer verdiği Nesir yani Yagu, Yavuz ve Dul ve Suva adındaki salih insanlar birer birer vefat ederler. Bu olay onları sıkıntıya sokar. İşte o sırada şeytan bu zayıf noktayı fırsat bilir ve o insanları oyuna getirir. Tedrici olarak şirki süsler ve onlara takdim eder. İnsanlar da o salih kimselerin kab- kabirleriyle meşgul olma, meşgul olmaya başlar. Arkadan gelen nesil de daha da ileri giderek şeytanın saptırmasıyla <clears throat> oyunuyla ve kabirlere ibadet etmeye başlarlar. Evet arkadaşlar, bu husus ne yapıyor? Artık tevhid akidesini parçalamaya başlıyor kişide yani. Evet, devam edelim kardeşlerim. Dipnotumuzu okuduktan sonra diyor ki Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu diyor. Lokman oğluna nasihat ederek demişti ki ey oğulcuğum, Allah'a sakın şirk koşma. Zira şirk en büyük zulümdür. Lokman suresi on üçüncü ayet. Gerçektir ki sana da senden öncekilere de vahyolunmuştur. Eğer Allah'a şirk koşarsan muhakkak bütün amelin boşa gider ve hüsrana uğrayanlardan olursun. Zümer suresi altmış beş. altı bin dokuz yüz on sekiz numaralı hadis kardeşlerim. Abdullah İbni Mesud Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İman edenler ve imanların, imanlarına zulüm bulaştırmayanlar. En'am suresi seksen ikinci ayet. Ayeti indiği zaman diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına ağır geldi diyor. Ve dediler ki ey Allah'ın Resulü, hangimiz nefsimize zulmetmez ki dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizler Lokman aleyhisselamın oğluna olan nasihatını duymadınız mı? Ey oğulcuğum, sakın Allah'a şirk koşma. Muhakkak ki şirk büyük zulümdür. Lokman suresi on üçüncü ayet. Burada kardeşlerim En'am suresi seksen ikinci ayetinin dipnotunda diyor ki ayeti kerimede iman edenlerin ve imanlarına zulüm karıştırmayanların güven içinde olacakları ve hidayete erişmiş kimseler olacakları zikredilmiştir. Diğer bir dipnotta yani Lokman suresi on üçüncü ayette diyor ki zulüm üçtür. Bunlar Allah'a karşı işlenenler şirk boyutu diyor. Kullara karşı işlenen kul hakkı boyutu, nefse karşı Allah'ın meşiyetine, dilemesine kalan nefse zulüm boyutudur. Bu da gösteriyor ki İslam'dan çıkaran ve çıkarmayan küfür vardır. Bu ayrı zamanda aynı zamanda hem mürciye hem de haricilere reddiyedir kardeşler. Evet, altı bin dokuz yüz on dokuz. Ebu Bekra Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Büyük günahların en büyüğü Allah'a şirk koşmak, ana babanın sözünü dinlememe, onlara karşı çıkmak ve onlara itaatsiz etmek, itaatsizlik etmek, yalan yere şahitlik etmek, yalan yere şahitlik Etmek, evet. İki kere yazılmış kardeşlerim. Yalan yere şahitlik etmek. Yani bunu üç kere söylemiş bu sözü. Özellikle üstüne basa basa kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yalan yere şahitlik etmek, yalan yere şahitlik etmek, yalan yere şahitlik etmek demiş kardeşlerim. Yani yalan söz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü o kadar çok tekrar etti ki artık biz onun canının sıkılmasından endişe ederek keşke sussa diyorduk demişler. Evet. Yalan yere şahitlik kardeşlerim, Allah korusun, çok mühim, çok önemli bir şey. Allah bizleri böyle yani bunu yapmaktan muhafaza buyursun kardeşlerim. Evet. altı bin dokuz yüz yirmi. Abdullah İbni Amr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir bedevi geldi ve ey Allah'ın Resulü, büyük günahlar nedir diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a şirk koşmaktır buyurdu. Bedevi bundan sonra nedir diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ana babaya karşı gelmektir buyurdu. Bedevi bundan sonra nedir diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yeminul gamustur. Yani Rabi dedi ki bu yeminul gamus nedir diye sordu. O da dedi ki yemininde yalancı olduğu halde Müslüman bir kimsenin malını alan yemindir dedi. Yeminül gamusun kardeşlerim dipnotunda diyor ki burada bir dipnotumuz var. Gamus yemini geçmişteki veya bu zamandaki bir olayla ilgili olarak bile bile yalan yere yemin etmektir. <clears throat> Mesela bir kimsenin borcunu ödemediğini, ödemediğini bildiği halde ödedim diye veya hali hazırda cebinde parası olduğu halde parasının olmadığını söyleyerek yemin etmesi birer gamus yeminidir. Böyle bir yemin büyük bir günahtır kardeşler. altı bin dokuz yüz yirmi bir. Abdullah İbni Mesud Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, cahiliyet zamanında Müslüman olmadan önce işlediğimiz günahlardan dolayı ceza görecek miyiz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Şöyle cevap verdi. Her kim Müslümanlıkta güzel hareket ederse cahiliyet hayatında işlediği günah ile hesaba çekilmez. Fakat her kim Müslüman olduktan sonra mürtet olup tekrar küfre dönerse öncekisinden ve sonrasından da hesaba çekilir. O kimse sanki hiç Müslüman olmamış gibidir. Evet kardeşler.
Uzun bir hadis var arkadaşlar. Bunu sonraya bırakalım isterseniz. Çok uzun tutmak istemiyorum. Burada bitirelim kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.